Kanal 56 TV ekipleri vatandaşın nabzını tutmaya devam ediyor. Bugün de ilimizin geleceği açısından çok büyük bir öneme sahip olan kentsel dönüşümü sorduk. Vatandaşların tamamına yakını kentsel dönüşüm müjdesinin bir an önce gerçekleşmesini bekliyor. Bu projenin gerçekleşmesi halinde Siirt'in çehresinin değişeceğini belirten vatandaşlar emeği geçenleri de teşekkür ediyor.
Vallahi ben de millet gibi oradakiler ama eskiler yaparsa daha iyi olur. Daha iyi olur. Bir de daha güzel, daha temiz. Bir de yolları dardır. İnsan affedersin eşek zorla gidip geliyor. Bir el arabası zorla. Ama dışarıda maşallah her yerde tır gibi giriyor. Ama şimdi yine Allah devleti işini rast getirsin. Allah kaza bela vermesin. Allah eksik olmasın devlete. Yine elhamdülillah şükür. Yaparsalar iyi olur. Yapmasa da nasıl istiyorsan öyle. Devlet ne dese o olacak.
Kentsel dönüşüm için düşüncelerimiz gerçekten yapılacak, yani olacak bir projedir. Yani olması gereken bir iştir. Yani projelerin en önemlisi de kentsel dönüşümdür. Yani bizim bu İnönü Mahallesi olsun, Sakarya Mahallesi olsun, ondan sonra Ulus Mahallesi olsun, yani bunlarda gerçekten yapılacak bir projedir. Allah-u Teala devletimize zeval vermesin, işleri güçleri rast gelsin. Gerçekten olacak bir iştir. Yani projenin bir an önce olmasını gerçekten canı gönülden istiyoruz.
Kentsel dönüşüm her ne kadar geç kalınmış bir proje olsa bile şu anda tam bir zamanda yerinde bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu Sakarya Mahallesi, Dumlupınar Mahallesi, Tınaztepe Mahallesi, Ulus Mahallesi, Karakol Mahallesi ve Ülkü Mahallesi, yani yetkililerin bizzat Çevre ve Şehircilik Bakanı kendisi gelip bu mahalleleri bizzat denetlediği zamanlarda kendisi de umarım farkına varmıştır. Birçok sokağa ambulansın giremediğini, itfaiyenin giremediğini, evlerin hepsi bitişik olduğunu, çoğu evlerin de metruk olduğunu, bu metruk evlerde de madde bağımlısı gençlerin mesken edindiği görülüyor maalesef. Yani bu saydığım mahallelerde şu anda %70, %80 gençler maalesef bu maddeyi kullanıyor. Bu metruk binalarda, metruk yerlerde. Yani kentsel dönüşüm bir an önce hayata geçirilmesi lazım. Ondan ziyade yani gençlerin yani bu tür kötü alışkanlıklardan kurtulması için yani bir proje olduğunu düşünüyorum. İnşallah da en kısa sürede kentsel dönüşüm uygulanır, kısa sürede de sonuç alır. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu mahalle sakiniyim, 32 yaşındayım. Doğup büyüdüğüm bir mahalle. Yani bizim bu mahalle ile Kooperatif Mahallesi diyelim, Bahçeli Evler Mahallesi, Afet Evleri Mahallesi arasında bir fark olmaması lazım. Çünkü insanlar hem olaylar yüzünden hem efendime söyleyeyim madde bağımlısı gençlerin mesken edindiği için millet buralardan kaçıyor yani. Bir an önce yani yetkililere sesleniyoruz.
Bir an önce hızlandırılması lazım. Gerçekten çok ciddi bir şey. Yani her şeyden ziyade gençlerimiz kurtulacak. Gençler de geleceğimizdir. Geleceğimiz kurtulursa inşallah biz de refaha kavuşuruz. Yani diyeceklerim bu kadar. Allah razı olsun kim yaparsa da. Yani bir an önce en acil bir şekilde yapılması lazım. Geç sayılmaz. Şimdi Allah razı olsun kim yaparsa, kim sebep olduysa Allah ondan razı olsun. Bir an önce yapılması lazım.
Kentsel dönüşü söyleyelim böyle bir şekilde. Siirt'i yani bir kentsel dönüşümü olursa çok güzel bir şekil olur. Yani Siirt'in sahibi yok. İş adamları hepsi Amerika'yla, İsrail'le her şekilde onlarla çalışıyorlar. Ama bugün yarın Siirt dedim mi evliyalar diyarıdır. Siirt çok güzel bir yerdir, güzel bir memlekettir. Ama işte sahibimiz yoktur. Ne kadar bizim bir tane Siirtli iş adamı varsa hepsi başka ülkelerde çalışıyor. Kentsel dönüşüme girerse çok güzel bir şekilde olur. Esnaflar rahatlanır. Yani güzel bir şekil düşünmüş devletimiz. Hani milletimize güzel bir şekil olur yani.
Şimdi özellikle bu eski mahalleler için bizim bakan gelmişti Siirt'e. Mart'ta kazma vurulacaktı. Biz dört gözle bekliyoruz. Tek isteğimiz budur yani şu anda. Mümkünse biraz bir el atarsa çoğumuz memnun kalırız yani. %80'i şu anda hala hazır bekliyor yani. Biraz el atarsa memnun oluruz.